Bizim maçlardan önce konuşma yaptılar. Dediler ki hakem işte gözümüz üstlerinde olacak. BBG evi gibi onları seyredeceğiz. İşte bir şey olursa söyleyeceğiz, yapacağız. Biz hiç konuşmadık hakemlerle ilgili. Hiçbir beyan da vermedik. Şey maçında, Gençler Birliği maçında soyunma odasına ben giderken bizim oyuncuların yanında koridora geldi hakem ve hakeme ben bakın oyuncunun üstüne basıyor. Siz sarı kart bile vermiyorsunuz. Bunlara şey yapıyorsunuz. Hoşgörülü davranıyorsunuz. Ondan sonra karşı takım bundan cesaretleniyor. Yani gereken neyse onu yapın diye. Başka bir şey söylemedim. Yani söylediğim bu. Böyle yaparsanız da buraya gelemezsiniz dedim. Bunu da bilin. Söyledim bu. Şimdi beni kınıyorlar. <laughs> Tamam. Peki bunlar beni kınıyorsunuz da bu başkanları veya yöneticileri niye kınamıyorsunuz ya? Onlar da diyorlar ki işte biz hakeme bakacağız, hakeme edeceğiz. Ben hiç değilse hakeme yüzüne tenkit ediyorum yani. Onlar daha gelmeden baskı altına alıyorlar hakemi. Şimdi bizde bir şey vardır, söz vardır. Dünkü toplantının amacı Kulüpler Birliği'nin, daha önceden ben aradım. Mecnun Başkan'a dedim ki dün burada yapılanlara ben üzüldüm. Yıldırım Başkan için yeter Yıldırım Demirören sözleri yanlış. O başkan, yani bu takım yenilmiş, yenilmemiş, onlar bunların aynı kefeye konmaması lazım. Burada provokeler oluyor dedim. O da dedi ki ya Yıldırım Başkan da yanımda dedi. Sesi açıp dinletebilir miyim dedim. Aç dinlet dedim. Aynı şeyleri tekrar söyledim. Yani bir şey yapın dedim. Kulüpler Birliği'nde federasyona sahip çıkacak bir açıklama yapın dedim. Onlar toplandılar. Bana sahip çıkacak bir açıklama yaptılar. <laughs> Tamam yani onlar toplandılar. Başka bir şey yok gibi bana sahip çıktılar. Güzel. Şimdi dünkü toplantının amacı ne olmalıydı? Kulüplerin sorunları artı milli takımın konuşuyorsanız federasyon başkanı da geldiğine göre milli takımın nasıl daha iyi olması gerektiğiyle ilgili herkes fikrini söyleyebilirdi, konuşma yapılabilirdi. Ya bunlar hiçbiri Türk sporunda her sorun bitti. Aziz Yıldırım'a kınama. Neden? Ben basarım dedim. Hangi şartta dedim? Ben şunu söyledim. Dedim ki ben soyunma odasına gitmedim. Bugüne kadar da hiçbir hakem çıksın, sen soyunma odasına geldin, içeri girdin desin. Bir tanesi desin, sen soyunma odasına geldin, girdin içeri, içeride bizle konuştunuz. Bir tek bir defa girdim. Orada Ali Aydın vize maçında burada maçı durdurdu. Maç sonu, pardon, maç bitti galiba. Olaylar oldu. Vize yöneticisiyle beni içeri aldılar. İkimizi birden içeri aldılar. Odada tebligat yaptı Ali Aydın Bey. O zaman. Bir tek o zaman soyunma odasına girdik. Onun dışında ben hiç soyunma odasına hakemler varken girmedim.
Söylesinler, varsa çıksın desin ki ya sen şu tarihte şuraya girdin. Ama ben şimdi okuyorum bakın. Enteresan şeyler çıkıyor tabii. Botaş diye yazmış, yanlış tabii. Boşat'ı kızdırdı. 22 Ekim 2001 Milliyet Gazetesi. Sayın Yıldırım Demirören'in gazetesi. Yıldırım Demirören karşılaşma sonunda orta hakemin odasına kadar giderek hesap sordu. Menajer Sinan Engin ise Boşat'ın üzerine yürürken engellendi. Beşiktaş As Başkanı Yıldırım Demirören maç sonunda hakemlerin odasına gitti ve Muhittin Boşat'a ayıp olmuyor mu hocam diyerek tepki gösterdi. Boşat ise Demirören'e bu tavırlar size hiç yakışmıyor yanıtını verdi. İşte Sinan da laflar söylemiş. Bakın hakemlerin odasına gitti diyor. Ben hiç hakem odasına gittim mi? Var mı bilen eden? Lig TV varsa devamı çekiyor. Ben hiç soyunma odasına gittim mi? Koridorun haricinde herkesin içinde böyle bir salon, o orta meydan. Böyle bir salonda yüz yüze söylüyorum. Herkesin yanında söylüyorum. Gidip de ortada odaya gidip de odada söyledim mi? Var mı? Yok. Ben ne zaman basarım dedim. Böyle bakın. Emenike'yi havaya zıplatırsa maç 0-0 gitseydi, bu 90. dakikada olsaydı veya 93'te olsaydı, bu yapsaydı ne yapardık? Giderdim hakeme. Gitmeyecek miyim yani? Biz 250 milyon dolar bu kulübün bütçesi var. Bu kulübün başarısı futbol takımının şampiyonluğudur. Sen şampiyonluğu önlüyorsun. Hakem şampiyonluğu mu önlüyor? Ve o pozisyon eğer maç beraber bitseydi, şu Emenike kör, gözü görmüyor bir adam bağla şeyini, yani görmesin, sesten anlar penaltı olduğunu ya. Ayıp yani. Siz şimdi bizlere şey yaparken, bir şeyler söylerken de kendi ekiplerinize bakacaksınız. Onları düzelteceksiniz. Hakem hatası var. Hakem hata yapar. Çok yapıyor. Cüneyt Çakır iyi hakem. Hayır, iyi hakem değil kardeşim. İngiltere'ye gitti. Alex Ferguson çıldırdı, sahanın ortasına girdi. İspanya'ya gitti. Chelsea Barcelona maçında ortalık birbirine girdi. Şişirmekle hakemlik olmaz. Gördüğünü çalacak. Başka bir şey istemiyoruz yani. Hakemler bizim lehimize çalsın, bizim için şöyle yapsın. Böyle bir şeyimiz yok. Olmadı da. 17 senedir buradayım. Bir tane hakem gelsin desin ki başkan bana bunu söyledi veya böyle etti. Benimle konuştu desin. 17 sene bir tane hakemle bu statta aşağıda soyunma odasının olduğu bölge, yani girişteki kısım, stat'tan giriş kısmının dışında bir tane hakem desin ki ya benle muhatap oldu.
Bak yine söylüyorum. Fenerbahçe'nin haklarını yenirse, Fenerbahçe'nin önü kesilirse ve böyle bir niyet varsa her yeri basarım bak soyunma odasını. Bunu bilsinler. Böyle kınama olmaz. Önce kınayacaksan o başkanları ve yöneticileri kınayacaksın. Siz niye böyle beyanat veriyorsunuz diye. Sonra da beni kınayacaksınız. Ve kınayan da Yıldırım Demirören olmayacak yani. Ay yıldızlı olan yerde şey alır. Önce sen ay yıldızın şerefini kurtar kardeşim. Milli takım gelenden 3 yiyor, gidenden 4 yiyor. 2003'te Brezilya bizi 1-0'la 2-1 zor geçti. Unutmayın yani tarihi. Şimdi burada milli takımın kötü olmasının sebebi yalnız oyuncular mı? Veya antrenör mü? Değerlendirmek lazım. Hep beraber oturup bunu tartışmak lazım. Kimse tartışmıyor. Kimse hiçbir şey söylemiyor. Bugün şey yaptık, işte Aziz Yıldırım'a salladık. Kamuoyu değişecek. Algıyı yönetimi yapıyoruz. Bu algıyla biz milli takımı unutturuyoruz. Unutturamazsınız beyler. Unutturamaz. 4 tane yedi burada Brezilya'dan. Ha, 10 tane de yiyebilir. O önemli değil. Ayrı bir şey. O ayrı. Ama savunmak ayrı bir şey. Savunurken ya onlar çok işte getirdik, seyrettirdik, öyle de böyle. Olmaz. Yenildik, eksiklerimizi gördük. Hazırlık maçı da doğrudur. Bunu bu şekilde lanse etmek lazım. Siz esas şunu düşünün. Kazakistan maçında puan kaybederseniz o zaman tehlike var. O ne yapıyorsunuz? Ne yapacaksınız? Yani oraya çağrılan oyuncular, dün bakıyorsunuz, yani çok değerli oyuncular var yedekte oturan, oynamayan. Onları oynatırsınız, şekil değişir. Ama beni kınamayla bu iş değişmez yani. Beni kınama eğer size galibiyet getiriyorsa beni her gün kınayın. Beni her gün kınayın. Sabah akşam kınayın. Ne olacak yani? Önemli değil. Şimdi ben tabii Kulüpler Birliği Başkanlığı yaptım. Benden sonra Kulüpler Birliği Başkanlığı yapanlar dahil hepsi kulüplere ne kazandırdı? Ne kazandırdı? Basın tartışın. Aziz Yıldırım başkanlığı süresinde Kulüpler Birliği'nin kişiliği ve kazandırdıklarıyla benden sonraki Kulüpler Birliği'nin kazanımı ve şeyi nedir? Bir söyleyin bakalım. Ben Kulüpler Birliği Başkanı olsaydım, böyle bir şirket tezgahı olsaydı böyle mi olurdu? Yapabilirler miydi?
Milli takım ayrı bir konudur. Milli takımla ilgili hiçbirimizin değerlerin ötesinde değersizlik yaratma gibi bir huyu olmamalıdır. Varsa sorumluluk, o sorumluluğu üstümüze almalıyız. Bu da federasyona yazı yazıyoruz. Hem de şeyden gönderiyoruz. Yani cevap verme şartlı gönderiyoruz. Cevap vermiyorlar. Biz bu ihaleyi kaça yaptık? Kaç sene yaptık? Ne uzattınız? Ben ilk safhaları biliyorum da sonrakileri bilmiyorum. Bu ödemeleri, aldığınız paraları ne kadarını kulüplere ödüyorsunuz? Bu paraların nereye, ne kadarı gidiyor? Kimse bilmiyor ya. Bir tane deftere yazıyorlar. Haziran'dan önce gönderiyorlar. Bir gün iki gün kala. Oraya gidiyorsunuz. Hep hikaye konuşmalar. Ondan sonra da kapanıyor. Böyle değil. 3 milyon euro verildiği söyleniyor Brezilya'ya. Değer miydi, değmez miydi? Değer diyorsan problem yok. Hangi hesaptan ödediniz? Nereden ödediniz? Kulüpler burada sorunlar içerisindeyken, maddi anlamda sorunlar içerisindeyken siz durmadan kulüplerin üzerinden kendinize stat kiraları bir acayip. Yalnız bizim bu andaki kiramız herhalde 1 milyon dolar yılda. Seyirciler gelmiyor. Niye gelmiyor? Neden gelmiyor? Passolig mi? Şike var diyorlar. Şikeden geliyor. Şikeden sonra bütün statlar full doluydu ya. İnadına doluydu ya. Ne oldu bu sene birdenbire bıçak gibi kesti bu. Kesildi. Nedir sebebi? Futbol Federasyonu'nun görevleri bunlar. Bunları araştıracak. Bunları çözecek. Yoksa yani milli takım yendi, yenildi. Yalnız bu değil sorun. Tesisler yapacak. Eğitim yapacak. Eğitmenler ortaya getirecek. Kulüplerle diyalog yapacak. Spor okullarından başlayarak en üst noktaya kadar milli takımlar ve kulüpler için çalışma yapacak. Hiçbirini yapmıyorlar. Bugünün zevkini yaşıyorlar. Şimdi ben Yıldırım Demirören'le Göksel Gümüşdağ'a bir soru soracağım. <laughs> Tamam, önemli bir soru soracağım. Siz de sorarsınız. Ben geçen gün sordum. Bu Beşiktaş şike operasyon hep arkada kaldı. Hiç öne çıkmadı. Serdal Adalı Bey'i attılar.
Aslanların önüne. Tamam, onu da parçalamak için çalışıyorlar. Buradan selam söylüyorum. O da iyi dayanıyor, iyi şey yapıyor. Çünkü bir olay olduğu zaman başkanın bilgisi olmadan kulüplerde başkansız bu işler olmaz. Herkes bilsin. Bak ben ne diyorum? Biz yapmadık diyorum. Girdiğim günden bugüne söylüyorum. Hiçbir günde ölene kadar da söyleyeceğim. İsteyenlere şu kanun şey bitsin, mahkemeler bitsin. İsteyenler de istediği yerde konuşurum. Yüzüne. Öyle palavralarla konuşuyorlar, ediyor. Ben inandım. Ben ölsem bile vazgeçmem. E sen kimsin lan? E sen kimsin? Böyle şey olmaz. Burada arkadaşlar ciddi belge, bilgi olacak. Verirken, alırken, yaparken öyle varsayımlarla, şeylerle bunlar olmaz. Yazık olur. Ben geçmişe ait sizin basınızda hangi kulüplerle ilgili neler çıkmış hepsini ortaya koyabilirim. Bakın örnek. Ben de bunu bilmiyordum. Dün depoda kitap tasfiyesi yapacaklardı. Kitapların hepsini ben satın aldım. Dedim bana getirin. Ve şuna bir baktım. Bakın açıyorum şimdi. Bakın açıyorum. Geçmişin kötü bir huyu var. Bak Alman bahis şirketi Oddset Beşiktaş Galatasaray maçını tahtadan çıkardı. Firma yetkilileri derbiye bahis oynayanların neredeyse tamamının sarı kırmızı takımın galibiyetine para yatırmaları nedeniyle karşılaşmayı listeden çıkardıklarını açıkladılar. Şimdi bir tane daha var. Bulayım. Bir büyük takımımızın başkanı söylüyor. Diyor ki şampiyon Beşiktaş olmalı. Beypul'un da masasında dostlarına söylemiş. Ondan sonra var da daha işte iki başkan oturmuşlar, konuşmuşlar. Demişler ki biri sen şey ol, lig şampiyonu ol. Öbürü de demiş ki sen de demiş kupa şampiyonu ol. Ben hepsinin belgeleri, yani sizin gazetecilerin yazmış olduğu dokümanlar buradalar. Bakarsak görürüz. Önemli değil. Şimdi sormak istiyorum. Serdal Adalı Bey'e bu şike operasyonunda benim görüşüm bu olay yıkıldı. Bizimle beraber onu da yargıladılar. İnşallah beraat edecek. Ona da bütün kalbimle inanıyorum. O da bizim gibi temiz olduğuna onu da inanıyorum. O da bu işten sorunsuz çıkacak sonunda. Yalnız onun arkadaşları ve dostları onu yalnız bıraktılar. Şimdi soruyorum ben.
Beşiktaş nereden bu konunun içinde? İBB maçından dolayı. Beşiktaş İBB maçı. Beşiktaş İBB maçında Beşiktaş yendi ve şampiyon oldu. Yendi ve şampiyon oldu. Kupayı da aldı. Bu kupayı Beşiktaş'ın o zamanki başkanı ne yaptı? Bilmiyorum, soruyorum şimdi. Ne yaptı? Bu kupa nerede? Bu kupa kime iade edilecek? Beşiktaş ve İBB takımları, onların başkanlarına soruyorum, şike yaptılar mı? O zamanki başkanlarına soruyorum, şike yaptılar mı? Bunu kamuoyuna çıksınlar anlatsınlar. Bir de ikide bir Beşiktaş için yazı yazan bir iki tane gazeteci var böyle şey. Şu işler bitsin konuşacağız zaten. Hiç Beşiktaş'tan bahsetmezler. Hep Fenerbahçe. Hep beni yazarlar. Benim üzerine prim yapıyorlar, para kazanıyorlar. Eve götürdüğünüz o paralar haram, bunu bilin yani. İftira atıyorsunuz çünkü. Ayıp yani. Yazın hadi. Bunu gündeme getirin, konuşun. İki başkan da cevap versin. Sizler de. Bu kupa nerede? Niye kupayı götürüp verdiniz? Soruyorum işte. Yani biz söylemedikçe herkes üstümüze geliyor. Her ihale bizde. Bizden başka herkes temiz. Bir tek Fenerbahçe her şeyi yaptı. Türk sporunu Fenerbahçe kirletti. Aziz Yıldırım ve arkadaşlar, herkes pür neşe. Hiç kimseye de bir şey, basında Allah razı olsun zaten. Hiç kimseye bir şey yazmıyorsunuz, çizmiyorsunuz. Hep dostluklar. İşte hafta sonları bazılarının evlerine giderler. Biraz ona da geleceğim. Evlerine giderler, konuşurlar, ederler. Onların vasıtasıyla işte kamuoyu tutarlar. Sizlerin dostlarınız size haber verirler, haber alırsınız. Böylece de idare eder gidersiniz. O basının belli bir kısımları para kazanır. Öbür insanlar da hep iyi rollerdedir. Bizler de Allah'a şükür hep kötü rolleri oynamaya devam ediyoruz. Ama bundan sonra öyle olmayacak. Kulüplerin çok sorunu vardır. Kulüpler Birliği'ne oturup kulüplerin sorunlarıyla ilgili konuları tespit etmesi lazım. Amatör şubelerde büyük sıkıntılar var, dertler var. Bunların hepsinin maliyeyle dertler var. Maliye Bakanlığı'na gidip konuşup araya gelip gidip konuşması lazım. Devletin büyük kademelerine kulüplerin sorunları anlatılması lazım. Passolig'in durumu iyice belirlenmeli ve çözülmelidir. Ondan sonra da Türk bayrağına en çok sahip çıkan bizleriz.
Biz her zaman Atatürkçüyüz dedik. Ne zaman söyledim? 1990'da söyledim. 1998'de başkan olduğum günden itibaren her zaman söyledim. Çünkü Fenerbahçe camiası Atatürkçü, laik ve cumhuriyetçidir. Biz bunu hep vurguladık, yine vurgulayacağız. Bize bayrağı kimse hatırlatmasın. Biz Türk bayrağının ne olduğunu en iyi bilenleriz. Onun için de Türk bayrağına sahip olmak istiyorlarsa federasyon başkanı ve federasyona önerim başarı kazanmaktır. Başarı kazanırsanız o zaman milli bayrak hep yukarıda göndere çekilir. O zaman hepimiz de onu alkışlarız. Evet, bu konuyla ilgili de söyleyeceklerim bunlar ama cevaplarını bekliyorum. Yani bundan sonra hiç kimseye cevap vermemezlik etmem. Onu bilsinler. Ben her şeyi yaşadım. Evet, basına da son üçüncü konuda basın. Şimdi değerli basında değerli insanlar var tabii. Bazıları şöhret olmak istiyor. Bazıları zaten şöhret. Onları engelleyemezsiniz. Antrenörler basında var. Eski futbolcular var. Eski hakemler var. Hepsi bir şeyler söylüyorlar. Ama hiçbir birbirinin söylediğini tutmuyor. Birisi yönlendiriyor. Herkes ya onun karşısına geçiyor ya da biraz ona yanaşıyor ama yine de ortada bırakıyor. Benim ricam, bütün antrenörler kendileri de antrenörlük yapıyorlar, yapacaklardı. Meslekleri. Mesleklerinde yaşadıklarını hatırlasınlar ve tenkitlerini yaparken de o şekilde yapsınlar. Kimseyi karalamasınlar. Onlar yol gösterici olsunlar. Futbolcular, futbolcu sahada hata yapabilir. Futbolcu sahada yanlış yapabilir. Onları idam etmesinler. Doğramasınlar, kesmesinler. Çünkü kendileri de zamanında aynı şeyleri yaşadılar. Saygılı olmalılar. Bir herkesin birbirine saygısı olması lazım. Aynı şekilde hakemlerin de. Hem hakemler, hakem futbolcu veya antrenör şeyi yapmamalı. Tenkidi yapmamalı. Yaparsa yanlış oluyor. Şimdi bakıyorsunuz, akşam oluyor. Herkes bir oyuncu hata yapmış. Herkes o oyuncuya hangi takımdan olursa olsun önemli değil yani. Herkes onlara saldırıyor, ediyor. O akşam o program da bitiyor. Veya bana saldırıyor, ben de bitiriyor. Birisi herhangi birine saldırıyor, onunla bitiriyor. Tamam, işi bitti. Basın biraz yol göstersin.
Anlatsın. Ya bak kardeşim şunu yanlış yaptın. Fatih Terim hocam bak burada bunları yanlış yaptın. Ama onu ezici, ona hakaret edici şekilde değil. Hocam bak bu oyuncuları oynatmasa buna oynasın daha başarılı olabilir. Ya bu bir öneridir. Bunu yapar yapmaz dikkate alır. Bana söyle bak başkan ya bunu böyle yaptın. Ya 1 milyon üye çıkardın. Hepiniz bir haber küpürü olarak yazdınız. 1 milyon üyenin ne demek olduğunu, bu kulübe neler kazandıracağını, Türk sporuna neler kazandıracağını beklerdim ki sizlerin yorumlar yaparak, bu yorumlarla insanların da fikrini alarak, yani bir program yapması, konuşması, gazetelerde veya televizyonlarda yer almasını isterdim. Ama hep dedikoduyla yapıyoruz ya. Ya biraz bunları aşalım. Bakın hep beraber diyorlar ya bir geminin içindeyiz. Evet geminin içindeyiz. Batarsa biz batmayız, haberiniz olsun. Biz gidecek yerimiz var. Evimize gideriz. Ama siz gidemezsiniz. Sizin mesleğiniz. Bakın bizler için kolay. Yöneticileri hep kötülemenin anlamı yok. Varsa bir şey yazın, söyleyin. Ama öyle yani reyting alacağız diye şudur budur uğraşmayın. Artık bunlar da şey etmiyor yani. Para etmiyor. Yazık, sizlere de yazık. Şimdi hocanın hiç antrenmanını görmüyor. Bir tane duayen diyor ki efendim antrenörün diyor antrenman sistemine diyor oyuncular isyan ediyorlar. Gidip başkana şikayet ediyorlar. Beni söylüyor da tam söyleyemiyor. Benim oyuncularım hiçbir tanesi gelip antrenmanla ilgili şikayet etmedi. Ben duydum ama. Sonra benimle konuştular, oturdular konuştular. Bütün kulüplerde oluyordur. Antrenmanla ilgili hiçbir şey söylemediler. Bana başka şeyler söylediler. Ben de o söyleneni hocaya anlattım. Bak böyle böyle söylüyorlar. İsim vermeden. Toplantıda, basın toplantısında anlatmıştım. Anlattım. Ki sizin hiçbir taneniz geçen yine bir televizyon kanalında Fenerbahçe'nin antrenmanına gelmemiş. Kim sakattır, kim iyi oynamış, kim ne yapmış bilmiyor. Bilmiyor. Nutuk atıyor. Şimdi diyor ki efendim diyor işte Fenerbahçe şöyle oynamalı, böyle yapmalı. Oyuncu sakat, haberi yok. Tamam mı? Ya bırak, sen kimsin ya? Sen kimsin? Hayatını vermiş antrenörlük yapmayan, bu futbolculuğundan buraya kadar gelmiş insanlar var ya. Biraz saygı gösterin Allah aşkına ya. O böyle olsun, bu böyle olsun. Ya taraftar gibi konuşuyorsunuz. Olmaz. Yön veriyorsunuz. Tepki sonra çok kötü olur.
Diyor ki Güiza'yı aldı diyor başkan. Açtım bakıyorum, şeyi bekliyorum. Kız basket bizim Galatasaray'da Cumhurbaşkanlığı Kupası yapılacak. Ondan önce işte seyrediyorum. Bakıyorum diyor ki Güiza'yı aldılar diyor. Başkan aldı Güiza'yı diyor. Güiza'yı alan başkanın başkanlığı bırakması lazım. Sen kimsin? Ya beni insanlar seçiyor. Sen üye ol. Ki Fenerbahçe'de değilsin sen. Devam ediyor. Ya Güiza'yı alırken rahmetli Aragones bunu şart koştu. Biz o kadar paraları verirken nasıl uğraştık paraları vermek? Herkes zannediyor ki paralar kasada duruyor. Bizler de çıkartıyoruz paraları, hop isteyene veriyoruz ve getiriyoruz. Öyle bir şey yok çocuklar. Değerli basın. Yani o paraları biz de vermek istemiyoruz. Adamın gelme şartı o. Diyor ki bu oyuncuyu getirirsen, kimi getirdik? İspanya'yı dünya şampiyonu yapmış bir hocayı getirdik ya. Avrupa mıydı, dünya mıydı? Neyse. Avrupa şampiyonu yapmış bir hocayı getirdik yani. Eskiden böyle hocalar geldiği zaman yer yerinden oynardı. Türkiye'ye gelmezdi bunlar. Sporcu da gelmezdi, antrenör de gelmezdi. Bu adam gelirken de bunu söyledi. Dedi ki bunu istiyorum. Yanında bir oyuncu daha vardı. Onu alamadık. O şekilde geldi. Bilmeden konuşuyorsun. Sonra devam ediyor. Aykut Hoca'yı anlatıyor. Arkadaşıymış. İşte öbür o giden hoca, o da arkadaşıymış. İşte şöyleymiş, böyleymiş filan. Ya yarım saat. Yani <laughs> böyle anlatılır mı ya? Beni tenkit etmek için anlattı mı? İki hoca da nerede şampiyonlukları var? Başarıları nerede var? Yok. Burada başarılı oldular şampiyon. Camiada oldular. Kim yaptı onu şampiyon? Bu futbolcular yaptı. Bu yönetim yaptı. Bu taraftar yaptı. Bu kongre üyesi, divan kurulu üyesi hepsi destek oldu. Bir kişi olarak evet katkısı var. Katkı yapmak ayrı bir şey. Şampiyon yaptı. Öbürü bilmem neyi yaptı. Öyle şey yok ya. Öyle bir şey yok. Ben bir şey yapıyorsam arkadaşlarla yapıyorum ya. Tek başıma nasıl yaparım? Nasıl yetişirim? Yani lütfen sizden ricam şu. Oyuncuları tenkit ederken veya onlara bir şey yaparken muhakkak gidin antrenmanları seyredin. Antrenmanlarda görün. Şimdi oyuncu eğer şey olursa antrenör, oyuncular dinlerse antrenörü, o zaman antrenör kendi yaptırdığı antrenmanı yaptırmış, başarılı olmuş. Ya o antrenörün yanındaki yardımcısı 30 sene önce bir kitap yazmış, o kitaptakilerini uyguluyor ya.
Devir değişmiş. Oyuncular içinde baktığınız zaman Avrupa'nın büyük kulüplerinde futbol oynamış oyuncularımız var. Her takımda, yalnız Fenerbahçe değil. Her takımda oyuncular var. Bunlar antrenörlerin ne yaptığını bilmiyorlar, görmüyorlar mı? Orada gördüklerini buraya gelip baktıkları zaman neyin yanlış, neyin doğru olduğunu görmüyorlar mı ya? Hiç hakları yok mu yani? Ya bu yanlış oluyor, bu böyle olmalı diyemez mi yani? Oyuncu diyemez mi? Der. Biz otururuz. Ben bir şey severim, çok yerim. Siz az seversiniz, az yersiniz yani. Bu böyledir ya. Ama giderseniz antrenmana, antrenmanları beraber yaşarsanız o zaman daha sağlıklı yorumlar yaparsınız. Bu sizin için değil yani, takip edenler için söylemiyorum. O gece çıkıp televizyonlarda konuşuyorlar ya, onlar için söylüyorum. Bir defa hayatlarında Samandıra'ya gitmişler mi acaba? Görmüşler mi? Veya Beşiktaş'ın şeyine, tesislerine, Galatasaray'ın tesislerine veya Ankara Gücü'nün, işte Antalya'nın, nerenin olursa. Gitmişler mi? Hayır. Öyle tenkit yapıyorlar. Yanlış ama. Ve kamuoyunu da yönlendiriyorlar. Yanlış. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Sorularımı iyi sorun yani. Sorduğum soruları da kamuoyuna iyi yansıtın. Cevap versinler. Hepinize teşekkür ediyorum. Yok, soru yok. Soru yok. Soru yok. Soracağın her şey anlattıklarım içinde vardı. Değil mi Emre? <laughs> Evet, iyi günler diliyorum hepinize.